Karma nedir? Karma denildiğinde ilk akla gelen özdeyiş ve atasözleri, ne ekersen onu biçersin, gülme komşuna gelir başına, iyilik eden iyilik bulur. Karma aslında bu sözlerden her biri, ancak belki de daha fazlası. Birçok kitapta, filmde, konuşmada ya da ortamda karma felsefesiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Peki nedir bu karma? Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Karma genel bir tanımla hayatımızda yaptığımız ya da düşündüğümüz her şeyin bir şekilde bize geri dönmesidir. Yapılan her davranışın bir sonucunun olduğu ve bu davranışın kişide olumlu ya da olumsuz bir etki yarattığıdır. Hinduizm ve Budizm temelli olsa da aslında her kültür ve inanışta farklı isimde, farklı anlayışta bir karşılığı vardır. Karma, basit bir ifadeyle kişinin kendine tuttuğu bir aynadır. Her davranış veya düşünce o aynadan kişiye yansır. Kişi kendi kendini değerlendirir. İşte karma yasası her insanın gerçekleştirdiği davranışların kişi üzerindeki olumlu ya da olumsuz etkisidir. Karma bir doğa yasasıdır ve kişiyi davranışlarının sonuçlarını kabullenmeye yönlendirir. Olumlu ya da olumsuz, yaptıklarınız ya da söylemlerinizle başınıza gelecek şeyleri belirleyeceğiniz inanış olarak da adlandırılır. İster inanalım, ister inanmayalım, biz yine de tedbiri elden bırakmayalım. İyi düşünelim, iyi olsun. Dipnot, ülkemizde karma bir nevi emanet anlamına da gelir. Bugün sen çeyrek takarsın, yarın o da senin düğününde aynını takar. Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.